Bahçada gül ağacı, güzelim ayrı ayrı.
Bugün 7 Aralık 2023, Gamze Gökçe öğrencimin adı. Instagram'dan mesaj atmış doğum günü kutlamak için, çok teşekkür ederim. Şimdi de Zeki'yi aradı. 7 Güzel Adam'dan öğrencim 5. sınıflarda o zamanlar, şimdi 6A'da. Yine o aradı doğum günü kutlamak için, çok teşekkür ediyorum. Benim. Evet.
Bahçeden bir geldi şey oldu.
Sürpriz doğum günü mü yoksa?
Evet.
Sonunda sürpriz doğum günü. <laughs> Allah'ım. Ben de.
Geçen yılki gibi değil ama.
Evet. Kol böreksiz sürpriz doğum günü düşünemez zaten.
Ya geçen gün pastayı yedik o yüzden.
Ah, elimi yaktı.
Doğum günü pastası, iyi ki doğdun babası.
Doğum günü pastası. İyi ki doğdum. Kır pideli doğum günü pastası. Acaba nedir? Aha, beyaz, hem de en sevdiğim ton gömlek. Bakayım. Vay, çok iyiymiş.
Güle güle giy oğlum.
Teşekkür ederim.
Valla biz aslında başka bir şeyler alacağız.
Oo, boğazlı mı?
Ne alacak?
Ha, boğazsız.
Yarım boğaz.
Ne alacaksınız?
Oo, çok güzelmiş. Neyse, bugün bu sene de kışlığım çıktı canım. Oh, teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, kesenize bereket.
Kız.
Bir daha. Hayır, bir daha.
Bir daha yok.
<laughs>
Bıçak varmış burada.
Yalnız bu pasta niye bu kadar büyük ya?
Çünkü geçen gün aldığımız 3 gün yiyince.
Küçük aile küçük pasta.
<laughs> Bu kadar büyük bir pasta keşke yaptırmasaydınız.
Ben o gün yedicik yedim mi? Sabah da rahatsız oldum.
Ay bu niye bu kadar büyük ya?
Kapı çaldı, pasta geldi, ben de anlamadım. Yo, ismimi söyledi.
Kim gönderdi demedin mi?
Hayır inşallah. Kim gönderdi ki acaba ki?
Sürpriz. Baba şöyle yap.
Bak ya.
Sürpriz kutu diye yap. Oo.
Not da yok ki.
Kim gönderdi bunu?
Allah Allah.
Çok çok güzel. Baksana.
Kim gönderdi bunu?
Acayip güzel pasta gelmiş de not yok.
Aha var var.
Heh.
Canlarımız iyi ki doğmuşsunuz.
Ay, pastayı da mahvettim.
Ubeyd amcam.
Hadi canım.
Ubeyd amcam
Ay.
Hadi canım.
göndermiş.
Ay Allah'ım.
Ubeyd Melek yazıyor.
Bak ya. Allah.
Ta Rize'den mi gelmiş?
Hayır, telefonla sipariş veriyorum.
Gerçekten mi?
Bu da Rize'den mi gelmişti?
Allah. Candan önceki doğumsuz nice mutlu yılları Übeyt Bey. Ya. Bak ya, ya var ya, mahcubiyet üstüne mahcubiyet ya, bir dakika.
Ben de diyorum ki buradan bir...
Hayır. <laughs> Kimdi?
Gönderdi diyor. Ev gönderebilir.
Ya benim aklıma da geldi ama ya Rize, Allah, tadına bakıyorum. Ubeyd senin yerine bakıyorum tadına. Acayip güzel beyaz çikolata. Aha.
<laughs> Bomba atacak kadar da değildir ya.
Ya diyorum acaba hangi diyoruz Murat hocamı gönderdi. Acaba okuldan birileri mi gönderdi? Lan Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> İyi yazmışlar.
Poşetten de çıkmadı ilk başta, biz göremedik.
Ben buldum.
Sonra Kübra buldu.
Ben buldum.
<laughs>
<laughs> Aferin. Ya Safiye ablanın doğum gününde de gönderecektik.
Oy canım.
Adresi bir türlü giremedik.
Ya çok mahcubiyet
Ondan
Ya var
üstüne
sonra
ya.
mahcubiyet yapıyorsunuz ya.
olmadı.
Double mahcubiyet oldu bizimki. Ana teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Kesenize bereket. Ne yapıyorsunuz? Neredesiniz?
Afiyet olsun.
Oldu.
Doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim. Kutlu olsun Ertuğrul tekrar.
Doğum yapacağım.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Güle güle.
Kış.
Anlamdır. Karanlıkta ayakkabımı bulamadım demiş. Karanlık kelimesi siyah, böyle gözü görmeyecek derecede.
Yağmur kameramızı açtı. Merhaba, ben Berat Turan Türksoy.
Merhaba, merhaba.
Ben çok severim video çekmeyi.
Ben çok severim. Merhaba.
Öğretmenin kamerası bu, ellememiz gerekmiyor.
YouTube çekiyoruz. Baba, iyi misin?
<laughs> İyiyim. Bugün 12.20. 8 Aralık mı bugün?
Evet.
Bugün 8 Aralık 12.20. Bilgi her zamanki gibi kayıtta.
Evet. Evet.
Tamam, evet. Kapat bakalım kaydı. Yeter.
Bak.
Kapat. Ver git.
8,
Ne oluyor? Niye geri geri sayıyorsun?
7, 6, 5, 4,
Nereye gidiyoruz?
3, 2,
Mobilyacılar.
Bugün mobilya bakmaya gidiyoruz.
1, başla!
Mutfak ve balkon mobilyası, bir de şunun yatağına bakalım.
Babam yola geldin mi?
Balkon, mutfak.
Ve bilge yatak.
Bir de Bilge'ye yatak alacağız. Bilge'nin yatağı yok. Garibim yer yatağında yatıyor. <laughs> Bilge Başkan. Yatağın var mı senin yatağın? Bilge depremden önce Beşik'te yatıyordu. Yalnız Beşik depremde bayağı bir parçalandığı için, şimdi zaten ona da sığmadığı için. Gıcık.
Bunu basayım.
Kaybetme anahtarı. Bas.
Çantam.
Ne baba?
Bekliyorum kızım. Çıkartmam lazım öncelikle.
Basayım.
Kendini açmıyorsun bir daha kapıyı. Hadi.
Ama kendim açabildim dedim.
Çok minnacıkmış.
Hı?
Ufacık minicik geldi.
Şu tarz bir şey çok mu iri duruyor sandalyeleri?
Yani bu biraz daha şey gibi. Teras.
Balkon, şey bahçe gibi.
Bunun normal tekli sandalyesi de yok.
Şu bir nevi.
Şu çok... Hah, bu güzel.
Ha, bunun şeyi de var.
Bu güzel.
Bunun rengi ama değişir mi?
Ha?
Rengi yaparlar mı?
Nasıl yani? Şey mi?
Gri yaparlar mı bunu mesela onun gibi? Gri.
Ha, yapılır ya o.
Bunun sandalyelerini o sandalyelere göre bu ahşap mı olsun burası?
O çok çok güzel değil mi bu? Bu ahşap. Evet, ahşap. Çok şık.
Böyle mi olsun?
Çok güzel bence.
Bunu beğendim yani ben de.
Aynen. Yani gayet iyi.
Peki bunu beyaz yapabilirler mi acaba?
Nasıl? Beyaz?
Kötü mü durur bu? Bu böyle mi güzel?
Ha, normal şunun gibi mi olacak?
Bayağı sağlam ha.
Şunun gibi mi olacak? Şu da güzel de bu da yemek masası gibi sanki.
Yok ya. Bunlar yemek masası.
Diego. Normal yemek masası gibi bu yani.
Bir de şurada beyaz var. Dur.
Onu da siyah yapalım ayaklarını bunun gibi. Daha güzel oluyor da o yüzden.
Yok, beyaz ayak güzel.
İstiyorsanız bunu beyaz ayakta yapalım.
Ya plastiğe de 20 bin de vermem yani şimdi.
Aç oldum ben.
Bu sefer de Bellona'ya geldik. Bakalım Bellona nerede? Bellona.
Çok geçti böyle şey. Büyük oldu.
Kelebek mobilya.
Böyle.
Hani balkonun dış kısmına.
Ama şu baza olayı aklıma o kadar yattı.
Bambim var benim. Hadi bakalım.
Yer açılacak. O şey ranza olayı aklıma çok yattı.
Ne? Aa, şu da çok güzelmiş. Bozdoğan.
Bozdu.
Bozdoğan aynen.
Bunları sipariş vereceğim için bir 15-20 gün.
Hı hı.
Eğer erken gelirse erken getiririm.
Hı hı.
Erken gönderirim yani.
21.39.
Bir de TC numarası.
531. Niye?
Ödemesi için. En son ne zaman ödedim ben? Ha, 15 ile 20. 21 ile 1 arası değil mi?
Hı. Alalım da alalım diyor. Hı. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Güle güle kullan. Siz eski bakkaldan mı biliyorsunuz değil mi?
Evet, aynen öyle efendim. Gel abi içeriden de teslimatını yapalım.
Biz burada
Vay da.
Çekil, kafam vuracaksın. Hadi gir.
Biber zorluymuş ha.
<laughs> Saat
Bir börek
Hani biber atıyor mu vereyim mi?
8. Bugün kaç Aralık? 8 Aralık mı?
Abi amca aman.
Serap, ellerine sağlık.
Enişte tazeleyim.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş, sağ olasın.
Afiyet olsun.
Geçmişlerin canı değsin.
Atatürk acıyı sever.
Teşekkür ederim ben.
Bir tane bana ver kızım.
Murat abi sus.
Teşekkür ederim sağ ol. Ha, şimdi lambası yandı.
Evet, şu an kaydediyorum. Zaten